Çayını da içtin, artık konuşalım mı?
İstediğiniz soruyu sorun.
Manastırda kiminle dövüştük?
O Akronix'ti değil mi?
Tablodaki mi?
Ama ya ikizi ise?
Yoksa Crux muydu?
Gelecekten mi geldi?
Zamanı nasıl hızlandırıyor?
Geçmişten mi geldi?
Pudingimi kim yedi? Ne? İstediğim soru buydu işte. Üstünde adım yazıyordu. Sırf yeni bir eve taşındık diye buzdolabı kuralları iptal olacak değil ya.
Jay.
Aa, affedersiniz.
Bir gün onların kendi alemlerinden dışarı yayılıp bütün diyarları karanlığa bürüyeceklerinden korkardı.
<laughs> Bu çok çılgın bir hikaye. <laughs> Ama neyse ki sadece bir efsane. Öyle değil mi?
Yapamazsınız. Eğer karanlığın içine girerseniz ona yenik düşersiniz. Bir Oni'yi yenebilmenin tek yolu başka bir Oni'dir. Bana ihtiyacınız var.
<laughs> Öyle bir şey imkansız. <laughs> Bunun olması imkansız, öyle değil mi?
Başka şansımız var mı? Hücre bir açılsın.